Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Magic Rampage haftalık zindan bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Magic Rampage'e kaldığımız yerden tam gaz haftalık zindan bölümlerini yapmaya sizlerle birlikte devam ediyoruz. En sonki Magic Rampage haftalık zindan bölümünde, e, bir tane zırh kuşanmıştık. Hangi zırhtı? Şu zırhtı. Alt eden zırhı. Bu zırhla hem kılıç hem de mızrak oynayabiliyorduk. Gayet elverişli, koruma oranı da gayet yüksek. Hava elementine sahip. Bizi dikenlere karşı falan koruyor. iki yüz yirmilik bir zırh değerine sahip. Gayet güzel bir zırh. Ee, bu bölüm özel bir bölüm. Çünkü şu an Magic Rampage'de Cadılar Bayramı etkinliği tarzında bir etkinlik bulunuyor. Bu yeni zırhı bu videoya özel olarak aldım. Hayalet Bekçisi'nin Yeleği adında bir yelek kendisi. Zırhı yüz otuz sekiz değerinde, benim ilkokul numaram. Neyse, sihirli elementi karanlık ve bakın zırhın üstünde bir karanlık kufu-, e, kuru kafatası işareti var. Bu kuru kafatası işareti sayesinde, e, normalden kılıcımız çok daha güçlü. Şöyle göstereyim. Bir dakika, benim diğer ateş zırhım nerede? Burada. Bakın kılıç saldırı gücü yüzde on oranında daha yüksek olmasına rağmen on üç bin yedi yüz doksan üç. Ama hayalet bekçisinin yeleğini takınca hasara bakın on sekiz bin dört yüz yetmiş beşe çıkıyor. Neyse. Magic Rampage serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Evet. Bu zırh sayesinde kılıçla olan gücümüz katlanıyor. Aynı zamanda hançerle beraber de oynama şansımız mevcut ama bizim hançerimiz karanlık elementine sahip olmadığı için o kadar fazla vurmuyor gördüğünüz gibi. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi haftalık zindan kısmına gidip ilk önce, e, bu etkinliğe özel zindanımızı bir inceleyelim, bir oynayalım. Oynadığım diğer zin-, zindanlara göre çok farklı. Burada da zaten istatistikler yazıyor. on beş seviyeye ulaştıysanız eğer bu zırhı direkt alın ki maksimum verimi sağlayın. Şimdi zorluk zora giriyoruz ve haftalık zindanda oynamaya başlıyoruz. Amacımız zırhı denemek. Tabi zırhın zaten sağladığı güç sayesinde falan az çok nasıl verim alacağımızı biliyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Sandık özel bir sandık, saldırıyor be. Olmaması lazım. Hasar çok vuruyor. Bayağı vuruyor. Yeni boss'umuzu kestik. Aldık. Güzel. Bakın gördüğünüz gibi hasarım o kadar çok arttı ki. Bayağı arttı yani. altı yedi K'larda vuruyorken hatta bazen beş K falan vuruyordum. Şu anda on K'lar, dokuz K'lar, sekiz K'ları falan vurmaya başladım. Hani bayağı bir etkisi var ve bu düşmanlar sağlam düşmanlar gayet. Gayet fazla vuruyorlar normalde ama zırh değerimiz de iyi olduğu için çok hasar vuramıyorlar ama dayanıklılar. Ama şimdi yine de dokuz K, on K, bazen on beş K falan vurabiliyoruz. Şöyle bir patlatalım şunları. Ah be, ölmediler. beş K vurdum ama ölmediler gördüğünüz gibi. Şeyleri yüksek olduğu için.
Zırhları yüksek olduğu için, canları yüksek olduğu için kolay kolay ölmüyorlar. Şu mantarı bir patlatırsam bayağı tatlı olacak. Zaman yavaş. Heh, oldu. Şöyle hemen. Headshot yer mi? Yemez. Şöyle tamam. Bu mantar sayesinde çok daha hızlı ve rahat gideceğimizden dolayı kılıçlarımı fırlatıyorum. Hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyorum. Şöyle patlatıyorum hatta. Çok güzel. Tamam, öyle bu da. Başka? Devam geliyorlar. Bu arada oyunun sesi bastırıyor mu yine de? Müziğin sesini kapattım. Çok fazla bastırıyordu. Oyunun sesi çok yüksek mi ama? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Müziğin sesi çok yüksek olduğu için e, yorumlar kısmında da yazdığınız için bu arada teşekkür ediyorum. Hani oyunun müziklerinin sesini kapattım tamamen. İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum. Kesinlikle daha iyi olmuştu biraz ama. Çünkü müziğin sesi benim sesimi bastırıp duruyordu. En azından şimdi daha az sıkıntı olur diye düşünüyorum. Belki problem olmaz. Oyunun sesini, yani silahların sesini falan hala rahat bir şekilde duyabiliyorum. Oyunun genel sesi yüksek olduğu için böyle bir problem oluyor. O, onunla alakalı yapabileceğim maalesef ki çok bir şey yok. Maalesef yani. Bir daha yapacağım onu. Bütün düşmanları indirmemiz gerekiyor bu arada sevgili arkadaşlar. Zamanla karşı da oynuyoruz ya bir yandan. O mücadeleyi de tamamlayabilmek için e, illa bütün düşmanları öldürmemiz şart, yoksa kabul etmiyor oyun. Herkesi öldürdük mü? İnşallah herkesi öldürdük. Tamam, başka kimse yok burada. Tamam. Şöyle bir kalsın zırhını. Işık direnci bir şey yaptım. Şöyle çifte patlayan falan yaptım. Özel gücümüzü de öldürünce özel öldürme de sayıyor. Gayet tatlı bir özellik. Ben bunu bilmiyordum. Öğrenmiş olmam da bayağı iyi oldu. Kolaydaysa bin dört yüze, ortadaysa yedi yüze, zordaysa üç yüz elliye e, bu güzelim zırha sahip olabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sırf bunu gösteriyorum diye birkaç saniye oyalandım ama problem yok. iki dakika on iki saniyede mücadeleyi tamamladık. iki buçuk dakikanın altına düşünce ve bütün düşmanları halledince ekstra, e, jeton kazanıyoruz. O yüzden zamanı karşı da hızlı oynamaya çalıştım. Zırh bayağı iyi bu arada gerçekten. Görünüşü falan da güzel. Hoş bir zırh. Ve dediğim gibi kılıç saldırı gücünü falan da fırlattığı için bayağı bir işimize yarıyor. Ve hançeri karanlık elemente sahip olsa var ya, of. Yine bir düşman hayatta kalmış. Yapacak bir şey yok. O hangi düşman hiç bilmiyorum ama en azından puan rekoru kırmışız. Şimdi bir rekabet modunu sizlerle beraber oynayacağız. dört bin puan açtığımız için ekstra otuz jeton geldi. Şimdi bir rekabette bir oynayalım bakalım.
Tabi rekabette önemli olan hızlı bitirmek ama bir yandan hızlı bitirmek, bir yandan çok düşman öldürmek. Ama olsundu. Bakalım başımıza neler gelecek. Kaç jeton harcadım bilmiyorum ama yirmi beşten bir şeylere düştü ama kazanırsak iyi jeton verecek. Bayağı bir jeton harcadım çünkü ekstra bir, e, peri, yüzük tarzı bir şey aldım. İleride işime yarayacağını düşündüğümden ötürü. Patlatalım şunları. Güzel. Aslında daha fazla katliam puanı yapabilirdik ama problem değil. Bak adam mesela üçlü yaptı. Katliam yaptı. Bayağı puan kazandı oradan ekstra. Ben de yaptım. Adam benden hızlı şu anda. Çünkü ben takılıyorum. Neden? Yani öldürme falan yapabiliyoruz. Ekstra bonus alabiliyoruz. <laughs> Sıkıntı. Bayağı sıkıntı hem de. Ben şöyle bir ekstra öldürme yaptım. Hızlı bir şekilde yardırmaya devam edeyim. Güzel. Tamam. Şu an iki bin puandayız. Gayet iyi durumdayız gibi görünüyor. Şöyle. Çok konuşmuyorum çünkü mücadeleyi kazanmaya odaklandım da şu anda. Neyse, çok tryhard oynamaya gerek yok diyorum ama <laughs> tryhard oynayasım geliyor sürekli. Özellikleri kullanmayı ihmal etmiyorum. Güzel ya özel gücümüz. Böyle toplar falan fırlatıyor. Şimşek tarzı toplar falan fırlatıyor. Gayet hoş. Ama başka özel güçler de var. Onları keşke deneyebilsem. Ama deneyemiyorum şu anda çünkü ekstra beceri puanı gerekiyor onları açabilmem için. Ya da yirmi jeton karşılığında değiştirip öyle deneyeceğim. Öyle yapma gereksinimi de bulunmuyorum şu anda. Gerek yok yani benim için şu anlık. Ölüyorsun değil mi? Ha, ölüyorsun. Tamam. Öldürdük bunu da. Paraya da ihtiyacım olduğu için buranın altını alacağım. on bir K altın mı ne veriyor? Bayağı veriyor yani. altı buçuk K verdi. Okey. Hiç problem yok. Buradaki sandıkları pas geçiyorum çünkü ihtiyacım yok. Hop, önce bitirdim ben. Bir saniye falan önce bitirdim. E- en azından ekstra önde bitirme puanı alacağım. Ama <laughs> adam beni kesin yenmiştir. Kesin. Üçlü öldürme falan yaptı. Bir sürü toplu katliam yaptı falan. Tabii ben o kadar profesyonel olmadığım için. Aynı sürede bitirmişiz ama ben önce bitirdim. O benden daha çok puan kazandı. Ben ekstra düşman öldürdüm. O kafada daha çok öldürdü. Ben daha az hasar aldım. İksir kullanmadım. Seri katliamda o öndeydi. Sınıf öze-, özel puanlarda da o öndeydi. Hadi be. Yani topu topuna elli beş puanla kaybettik. Yani ekstra böyle toplu katliam yapabilseydim kazanmıştım. Neyse, çok da önemli değil. Çok fark yemedik. Canımız sağ olsun. Son olarak teknik zindan da yapıyoruz. Ardından videomuzu sonlandırıyoruz.
Her zamanki gibi. Ne zaman haftalık zindan bölümü çeksek üç kategoride oynuyoruz toplam. Önce haftalık zindan, sonra rekabet, sonra tekli zindan şeklinde. Bir ondan bir bundan kafası. Aldım. Bu da öyle. Şöyle bir headshot. Güzel. Yardırıyorum abi. Bayağı aldım. Bayağı yardırdım bu arada. Keşke o büyücüden hasar yemeseydim ama. Yani büyücünün sırf patlatmalı bir asası olduğundan dolayı. Neyse tamam, sustum. Neyse çok da önemli değil ya. Ekstra kırk puan gitti. Neyse problem yok. Amacımız zaten öylesine elimizden geldiğince iyi oynamak yani. Amacım rekor kırmak falan. Bir yandan rekor kırmak istiyorum ama başaramadık abi. Belki yine kırarım ama keşke bu kadar hata yapmasaydım. Neyse önemli değil. Devam ediyoruz. Sen bu zindanları sık sık oynadığımızdan dolayı, sürekli denk geldiğinden dolayı çok da önemli değil açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ama daha iyi oynayabilmeyi isterdim. Bu herif de öldü. Anahtar harcamak istemiyorum ama neyse ekstra puan gelsin ya. Bir de seviye atladıkça şu an yirmi dört seviyeyiz ya. Ekstra beceri puanı da geliyor ya. Böyle otuz seviyeye kadar devam ediyor bu seviye atlama mevzusu online'da. otuz seviyeye ulaşınca kafam rahat olur. Ekstra beceri falan kazanırım. O yüzden bir yandan bol bol experience, tecrübe puanı kazanmaya çalışıyorum. Boss da geldi. Öldü herhalde. Oha ölmedi. Ama özel öldürme sağladı işte. Son anahtarımızı da burada harcıyoruz. Boss'tan düşecek altını da aldıktan sonra zindanı ve aynı zamanda videoyu sizlerle beraber bitiriyor olacağım. Bu arada bu sandıklardan gerçekten güzel şeyler çıkıyor mu? Hani kullanmalık, ileride kullanabileceğim böyle en iyi ekipmanlardan çıkıyor mu? Yorumlar kısmına yazsanıza sevgili arkadaşlar. Ben değme, ben değmediğini düşünüyorum. Böyle haftalık veren ekipmanların bazıları gerçekten daha iyi olmasından ötürü. Yani ben en azından öyle düşünüyorum. Siz yorumlar kısmına belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Direkten videoyu yavaştan sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Zırh gerçekten çok iyi. Almanızı tavsiye ediyorum. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.